Zaten mazot altı liradan otuz lira olduğunda her şeye gelir. Bu belli zaten.
Yok, şu an mazotu biraz düşürmüşler.
Tam yirmi dört lira falan.
Ben bunu olarak, şunu olarak ben seçim üzeri, seçim üzeri olabilir.
O da yine yüksek. on üç on dörde düşmesi lazım.
Ee,
Dünya standartları geçerse on üç on dört olması lazım.
yok mesela on üç on dörtte çok, on beşi geçmemesi lazım.
Tamam.
İdeal. Bulduk.
Bizim videolar hiç denk geliyor musunuz?
Sizi takip ediyorum ve izliyorum. Her zaman da izliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Esenyurt'ta olsun, Güngören'de olsun, Esenler'de olsun çok sizi takdir ediyorum. Siz doğru insanlarsınız.
Beğeniyor musunuz?
Ben sizi takdir ediyorum.
Neyse yapıyoruz.
Aynen. Ve tarafsızsınız.
Evet.
O konuda size güveniyorum.
Kesinlikle biz millet ne konuşursa sadece aynen yayınlıyoruz.
Aynen. Vatandaşın yanındasınız.
Bizim evet bizim görevimiz o.
Çünkü particilik yapmıyorsunuz. Ben de siyaset yapmayı sevmiyorum.
Gerek, gerek de yok.
Particilik de yapmıyorum.
Vatandaş görüşü yansısın yeter bizim için.
Aynen. Ben teşekkür ederim size.
Efendim nasılsınız? Ekonomi, yaşam, geçim nasıl gidiyor?
Bak ben özel güvenlik görevlisiyim.
Evet.
Yani ne kadar da olsa yine bizi de etkiliyor. Bak ne kadar şey olsa yine bizi etkiliyor.
Kesinlikle.
Yani
Biz de aynı bakkalların market alışverişi hep etkiler.
aynen manav alışverişlerini geç. Doları, her şey dolara endeksli ediyorlar.
Hayat zor.
Hayat zor ve bu doların indirilmesi lazım ve yaptıkları zam. Diyor ki biz yapmıyoruz zamları, siz yapmıyorsunuz ama bu zamları yapan insanları sorgulamanız lazım.
Fiyatlar düşmesi lazım. Kararlar siz alıyorsunuz.
Yani bir denetim.
Ya zaten mazot altı liradan otuz lira olduğunda her şeye gelir. Bu belli zaten.
Yok, şu an mazotu biraz düşürmüşler.
Tam yirmi dört lira falan.
Ben bunu olarak, şunu olarak ben seçim üzeri, seçim üzeri olabilir.
O da yine yüksek. on üç on dörde düşmesi lazım.
Ee,
Dünya standartları geçerse on üç on dört olması lazım.
mesela on üç on dörtte çok, on beşi geçmemesi lazım.
Tamam.
İdeal.
Tamam.
Hani
Efendim bu pazar seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
ya şimdi e, parti belirtmesek, önceden ben AK Particiydim.
Bu da olur.
AK Parti çok seven bir insandım. İlk başta e, ben iki bin on sekizden itibaren AK Parti'den soğudum.
Ne zamandan sonra AK Parti'den ayrıldınız efendim? Artık yapamayınca değil mi efendim?
Soğudum çünkü sonunu alamıyor. Neden? Nasıl anladım? E, ben Cumhurbaşkanımıza memnunum. Şey demiyorum. Artık bana göre yaşlandı ya. Yani taze kan lazım.
Değişim zamanı.
Yani, ya gençliğinde yapıyordu. Kanı atıktı. Halkıyla iç içeydi. Halk onu seviyor. Ama
Her şeyin bir zamanı var.
her şeyin bir zamanı var. Ya şimdi ben de şimdi kim demesin yok devletin başına gelsem, kim de gelse o zenginliği görürse saptırır.
AK Parti'nin ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Yok.
Artık yapamıyor mu?
Artık yapamıyor. Taze kan lazım.
İlk seçimde değişim olur mu sizce?
Ama ya hocam şimdi nasıl desem size? Şimdiki muhalefete de bakıyorum, muhalefet değil. Çünkü biz e, niye biliyor musun?
Yönet, muhalefet de iş yapamıyor.
Bize bir şey talep etmiyor. Diyor ki he, umut vermiyor.
Umut vermiyor.
Niye? Bak neden diyorum ki e, şimdi artık ben sağcıyım. Sağ parti. Yani sol partileri pek desteklemem. Ha, Kürt kökenliyim. Kö, aslımı da inkar etmem. Benim için Kürtmüş, Türkmüş önemli değil. Ya aynen.
Ümmet anlayışı önemli ya bizim için.